Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan ayında olduğumuz için evde ekmekler birikiyor ve bayatlıyor. Ben de bu ekmekleri değerlendirmek için bir tarif hazırladım. Kısa bir video. Umarım beğenirsiniz. Ben 1,5 ekmekle yapacağım. Bayat ekmeklerimi dilimliyorum. Dilimlediğim ekmeklerimi yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Ekmekleri tepsiye dizdim. Şimdi üzeri için 4 tane yumurta kırıyorum. Siz bir tane ekmek yapacaksanız 3 tane yumurta da kırabilirsiniz. Yumurtaları iyice çırpıyorum. Yumurtaların üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber ekledim. Siz de istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. 5-6 dal maydanoz ve 3-4 dal dereotu doğramıştım. Böyle ince ince doğradım. Onları ekliyorum. İçine biraz da renk vermesi için küçük küçük kapya biberi doğramıştım. Onu ekliyorum. İsterseniz böyle küçük doğranmış domates ekleyebilirsiniz. Ya da zeytinin çekirdeğini çıkartıp doğrayıp ekleyebilirsiniz. Sucuk doğrayıp ekleyebilirsiniz. İçine koyacağınız malzemeler tamamen size kalmış. Ben biraz da zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağım da 3 yemek kaşığı kadar. İsterseniz ayçiçek yağı da yapabilirsiniz. Ekmekler daha yumuşak olsun isterseniz yarım çay bardağı kadar süt ekleyin. Malzemelerimi tekrar şöyle bir karıştırdım. Ekmeklerin üzerine koyuyorum. Yumurtalı karışımımı her dilim ekmeğe sürerken şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırmazsanız ilk sürdüğünüz ekmekler zeytinyağlı olur. Diğerleri yağsız olur. Bol bol sürüyorum. Sahur için de doyurucu bir tarif. Evde bayat ekmeğin varsa tost yaparak, fırında böyle yumurtalı ekmek yaparak ya da yağda yumurtalı sütlü ekmek kızartarak değerlendiriyorum. Sütlü yumurtalı tavada ekmek kızartma tarifi de çok lezzetli oluyor. Çok yağ çekmiyor. O tarifi de yayınlamıştım. Kanalımdan bakabilirsiniz. Hazırladığım malzemeyi bol bol sürdüm. Ama 4-5 tane ekmeğim kaldı. Harcım çok az kaldı. Üzerine bir tane yumurta kırıp bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Kalan ekmeklerime onu süreceğim. Sadece yumurtayı baharatla bile karıştırsanız çok güzel oluyor. Ekmeklerimin en üstüne de kaşar peyniri koyuyorum.
Kaşar peynirini yumurtalı karışımın içine de karıştırıp sürebilirsiniz ama öyle ekmeklere sürmesi hem zor oluyor hem daha az kaşar peyniri oluyor. Böyle bol bol koyuyorum. Tabii yine tercih sizin, isterseniz karışımın içine karıştırın. Hepsine peynirlerini de koydum. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Isınan fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Kaşarları eridi. Üzerleri de kızarmaya başladı. Ben iyice kızarınca alıyorum. Böyle az kızartabilirsiniz. Ekmeklerim çok güzel oldu. Yenmeyen bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sadece yanına bir çay demleyin ve başlı başına bir kahvaltı oluyor. Çok doyurucu. Hem sahur için hem diğer günlerde kahvaltı için harika bir tarif. Umarım dener ve beğenirsiniz. Fırından çıkartınca sıcak sıcak servis tabağına alalım ve hemen sıcak sıcak yiyelim. Biraz bekleyince yumuşuyor. Zaten kapış kapış yendiği için de kalmıyor. Ben çayımı da hazırladım. Sahur için artık afiyetle yiyebiliriz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.